Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani arkadaşımla beraber video çekeceğiz arkadaşımla. Arkadaşım da yanımda, e, seslenebilir istiyorsan.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden isteğim like sayısı beş like, hadi videoya geçebiliriz. Ben isteği atıyorum.
Nasıl?
Hop, güzel. İnşallah şarj bitmez tam videonun ortasında arkadaşlar, pat diye. Kötü olur yoksa.
Aynen.
Ondan dolayı arkadaşlar maçı on dakika değil altı dakika yapmak zorundayız. Yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz.
Şarj sıkıntısı çünkü. Çünkü her şey her an pat diye olabiliyor. Hadi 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 hadi. Kim ayarlıyor çağrı, sen mi ben mi?
Bakacağız. altı dakika yapacağım. Ha? Kim yaparsa.
Aynen. Aynen. Hadi be, atsana bir ya.
Hı. Senin evinde.
Tamamdır.
Uzatma penaltı yap.
Tam altı dakika uzatma penaltı. Tamam. Hadi hazırım.
Gece yaptım la gece. Gece yüzü oluyor.
Yaptım yaptım. Yaptım.
Oyun.
Arkadaşlar ekran kalitesi biraz kötü olabilir. Çünkü ıı, neydi? Şarjı ya. Şarjı daha çabuk şey oluyor. Bitmesin diye yapıyorum bunu. Yapacağım bir şey yok. Siz zaten ekranı parlatıp görebilirsiniz. İyice. Ben şu an normal. Geçen arkadaşımla, bu arkadaşımla video çekmiştim. Ee, işte onunla video çektiğimde de orada çok şey olmuştu ya. Yenilmiştim ona.
Onu yenmiştim. Seni yendim işte, çok güzel bir şey. üç üçlük maçta.
Penaltılarda hani üç üç bitti, penaltılarda yendi beni ya. Ve başladık. Esta Davis, Ronaldo, Iniesta, Messi. Ah. Alıyordum. Kritik.
Aynen.
Rummenigge. Onun adamı var, Rummenigge. Davis. Beckenbauer'a bıraktı. Dybala.
Abi ya.
Uf, ne omuz attım be.
Aynen.
Davis. Ronaldo. Pirlo. Ronaldo. Ah, çok kötü.
Uf.
Ronaldo'ya attım pas güzeldi. Campbell. Iniesta. Ne oluyor lan?
Campbell yedi bitirdi hepsini şimdi. Ne oluyor oğlum? Pirlo. Ronaldo. Ronaldo, Mbappe. Mbappe'yi düşündüm ama kolay aldılar oradan. Ah çok kötü şut. Neuer.
Pas verecektim oraya.
Aynen.
Hayır.
Ne oluyor lan?
Bir de kavga ediyor ya.
<laughs> Harbiden mi ya? Seninkiler birbirini dövüyor. Hayır. Hayır. İçeri bomba. Çok kötü. Çok kötü. O hatayı yapmasaydı golü yiyordum herhalde. Messi Pirlo'ya bıraktı. Pirlo. Pirlo'nun da iyi pası. Ronaldo. Abi ben havadan oynuyorum. Ronaldo yerden atıyor ya. Şakasın Ronaldo. Allah çarpsın şakasın. Matius. Davis. Rume Rummenigge. Kimi bıraktı şimdi Goretzka'ya. Goretzka Pirlo. Beckenbauer ye bitir oğlum onu. Yapamadı. Ve atamadı. Messi. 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 Davis daha hızlı.
Çok kaçırıyorum.
Davis. Ronaldo'ya da çalım atamıyorum ha. Uzun zamandır. Olmuyor. Messi. Bu adam neyin nesi? Davis. Adam oturduğu yerden.
Ama benim önüme takılıyor.
Adam oturduğu yerden gol attı ya. Adamı değiyor ya. Nasıl atıyorsun onu? Nasıl beceriyorsun ya?
Zaten
Şaka gibi ya. Şaka.
o kadar fazla dedim ama
O kadar kolay var ya.
golleri geçmeyelim ya. Golleri geçmeyelim.
Sesin kısık geliyor.
Golleri geçmeyelim.
Nelere geçmeyelim?
Goller.
Tamam. Mbappe.
Başla.
Iniesta. Herkes onun üstüne doğru gelmiş diye. Davis. Davis. Abi düşündüm. Çok belli ettim. Uf, harika pas. Ve iki sıfır.
İki
iki sıfır.
pas çok güzeldi ama değil mi?
Aynen. Bak şimdi izleyelim golü. Abi ilk pas beni yaktı. Abi be iki sıfır çok kötü. Çok kötü gidiyor.
Ama bu taktikte de ilk defa oynuyorum yani.
Hangi düzene oynuyorsun? Bitmesi lazım artık.
Iniesta. Iniesta çıkar Iniesta. Ah be. Abi çok kötü oldu. Bu beni yenecek ya.
Ben şu anda oyuncu değişikliği yapmayacağım. Yapmayacağım.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Dur lan stoperi çıkartmıyor.
Tam bekliyorum.
Boş mal gibi. Of güzel. Sterling'i. Sağa Salah ve böyle başlayabiliriz. Güzel. Hadi bakalım. Allah'ım ne olur yeneyim. İkinci yarı benim olsun.
Aha başlamış bile.
Alacağım lan bunu alacağım. Aa, bunun bir taktiği var. Kaçıyor lan kaçıyor. Aa, bu sefer hızlı gitti.
Hadi be.
Bu sefer hızlı gitti.
Çok hızlı.
Arkadaşlar onun öyle bir taktiği var ki. Aklınız şaşar.
Of çok güzel kaydı. Onu alırım ben.
Oha. Adamın alış şekline bak. Dybala'ya bak lan sen. Oh Beckham.
Oo, da benim.
Beckham bak.
Goretzka.
Bende Dybala var da ben iki salak. O ne oğlum, şut gibi bir şeydi lan.
Orta açtım içeriye doğru da sen
Aynen.
oradan ben şu çekeyim.
Hayır hayır şurası bomboş. Plase vurabilir. Önü boş. Vurdu Neuer.
Hadi be.
Neuer tuttu. Bravo Neuer. Helal. Böyle. Muhammed Salah'la içerideyim. Dışa, dışta kaldı top.
Davis koş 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 koş. İçeriye doğru. Çok büyük boşluk var. Çok çok çok. Ata of çok temiz aldım.
Uf abi gol. Bu golü getirir. Hakkıyla attı. Ha.
Hadi be. Çok
Ya. Oğlum bir ileri çıkamadım. Şutum yok ya.
var.
Scholes.
Da ikinci yarıda yoktur.
Ya abi şaka gibi ya.
Oy.
Allah çarpsın şaka gibisin ya.
Neuer.
Mbappe ne yapıyorsun oğlum?
Of uzaklaştırıp.
Al işte. Neyse o benimkileri geçemez.
Hadi bir o geçseydi var ya çok büyük boşluk olacaktı sen.
Abi. Yok ya ben buna gol atamayacağım gibi gözüküyor. Bizim salaklara baksana. Mal sürüsü ya bizimkiler.
on dakika dedim, bir saat oldu. Şu telefonumu alalım.
Abi çok büyük hata yaptım Ömer.
Ay Allah belanı verir. Gider de gider de. Avradını sik. Bundan sonra yarrağımı alırsın ikisi.
Çok güzel şut daha. Alperen.
<gasps> Of, değmedi.
Hadi, hadi be. Ses geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Güzel. Burada çok güzel şut.
Hadi bakalım. Messi aldı. Güzel. Nereye pas attım lan? Oğlum bir kere de çalımla ya. Bir kere de çalımla. Böyle biter bu maç. <gasps> Oha, gol sandım.
Daha yerde vurdu.
Bari bir, bir şeref golü atayım lan.
Dakikalar benim lehime işliyor şu anda.
Şuş, adamın devisini görüyorsunuz. Ayrımcılık yok ama salak benimkiler kısacası. Oğlum benim Mbappe'de.
Abi nereye gidiyor Hector dedi.
Ama çalmamış.
Bitti maç. Ay yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Cidden.
Bak bekleyecek. Bak bekleyecek, sanki atacak.
<laughs> Ama çok uzak ya. Çok uzak.
Ronaldo, Ronaldo var.
Beckham'ım var. <laughs>
Oradan Beckham vuramaz falan. Çok zor.
Abi çok kötü vurdum.
Bitti.
Abi yani. O iki gol beni zaten yıkmıştı ya.
Ben çok kaçırdım ama.
Aynen ama iki gol beni yıktı ya. Neyse arkadaşlar.
Aynen.
Video güzel oldu. Ana fotoğrafa gidene kadar çok olur zaten. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.